Evet arkadaşlar. Şu an izleyen sayısı 0. Yine de biz belki bir izleyen olur diye.
Bekliyoruz.
<laughs> Belki bir izleyen olur diye.
Beklemedeyiz.
Şu an İzmit Kartepe Kavşağı'na geldik.
Ücretli yola yaklaştınız.
Buradan hedefimiz Sapanca.
600 metre sonra çıkış sağa dönün.
Anı olarak bu videoyu burada bırakıyorum. Bir gün izleriz. Mahmut, bir şeyler söylemek ister misin?
Otobana gireceğiz abi.
Sen bu videoyu paylaşacak mısın abi?
Muhtemelen paylaşır.
Çıkış sağa.
Saygılar, sevgiler.
Furkan'cığım sizden de bir yorum alalım lütfen. Anı olarak kalacak çünkü.
Ben abi şoförüm. Şoförlerin konuşması yasak.
Sigara içmesi yasak benim bildiğim. Lan ki 2 saattir sigara içiyorsun.
Ulan debriyaj takılı kaldı. Ha, geri geldi.
Şeye
Yok abi.
Yapma Furkan.
takılıyor, paspasa takılıyor.
Evet.
Yapma Furkan.
Ulan <laughs> debriyaj takılı kaldı. <laughs>
<laughs>
Paspasa takılıyor bak ayağının dibinde.
Evet, galiba öyle bir şey oldu.
Evet. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Şu bacaları da çekelim abi şöyle.
Görüşmeyelim abi, daha dur ya.
Tünel. Ne bu? Ne fabrikası bu? Kereste mi?
Yok galiba değil. Şimdi bir tabela görürüz illa ki.
Evet. Şöyle. İzmit, Kartepe bölgelerindeyiz şu an. Yani Kartepe yolu.
Kaç para yazacak abi? Çeker misin?
Çekelim abi. Kaç para üfleyecekler?
Abi arka kamerayı aç direkt. Açamıyor musun arka kamerayı?
Çevirirsin.
Evet. Arka kameradan bakalım. Şöyle.
Evet, çevir abi.
Evet.
Evet.
Yavaş, yavaş geçelim abi.
Bakalım kaç para yapacaklar.
<laughs> Bizi iyi öpecekler.
Ben diyorum ki 370. Herkes bir şey söylesin.
Abi
Hadi çabuk.
420.
Söyle.
300.
370 dedim ben de. Mahmut herhalde sen yaklaştın. Ananı avradını.
210. <laughs> Lan oğlum az
210.
Abi öbür tarafta niye 410 lira yazdı peki?
önce girdik çıktık 410 lira.
Abi senden niye bu kadar azalıyorlar ya? Ben olsam anamı ağlatıyorlar ya.
<laughs> Abi benim şeyim var, torpilim.